Merhaba arkadaşlar, ben Naz. Bugün sizlere Barbie'mi tanıtacağım. Bunu ben yeni aldım. Barbie Style'dan, yani Barbie'nin Style serisinden çok da güzel bir bebek. Kahkülleri işte arkadaşlar. En güzel şey de zaten böyle güzel kahkülleri olması. Ama en sevmediğim şey arkadaşlar, tutacak çıkmadı. Evet. Yazık. Bir de böyle parıldayan çok güzel bir tarağı var. Baksanıza, sanki şuradan bir kolye var gibi. Simli simli. Şimdi devam edelim. Evet arkadaşlar. Ayakkabıları çok güzel. Bayıldım. Siyah, şuralarında pullar var. Dediğinizde zaten sim anlıyorsunuz. Elbisesi de böyle parıldıyor zaten. Görebiliyor musunuz? Hiç bilmiyorum. Simli. Şurada güzel bir kolyesi var. Yakınlaştırayım. Ups. Evet, burada. O da parıldıyor gene. Çantasını gene takalım. Evet, ters taktım çantayı ama boş verin. Ayrıca eğer sevdiyseniz, yani görmek istiyorsanız burada da bir tacı var. Evet. Ayrıca arkadaşlar bebeğimizin kolları oynak. Bayağı oynuyor. 360 derece dönüyor öyle. Burada çok güzel siyah fiyonk. Evet. Çok güzel bebek arkadaşlar. Ayrıca ben bir de Ken aldım. O Ken'i de sizlere tanıtacağım. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Kestik mi hanımefendi? Kestik.